Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte arkadaşlar çok eğleneceğimiz bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizler birlikte kardeşime sürpriz hazırlayacağım. Ama sürprizi size söylemeyeceğim arkadaşlar. Size Gökçe, size Gökçe ile beraber sürprizi öğrenmiş olursunuz. Çok eğleniyorum arkadaşlar. Şimdi Gökçe'yi çağıralım. Gökçe burada yok. Görüyorsunuz. Şimdi Gökçe'yi çağıralım. Evet arkadaşlar, Gökçe'yi getirmiyorsa sen de arkadaşlar merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar. Aa, ben kule yapıyorum.
Kolye yapıyordu arkadaşlar kitaplarla.
Ben de bakla kule yapıyorum.
Gökçe'cim gözlerini kapatır mısın? Ama iyice sıkı kapat. Elleri ne? Evet. Arkadaşlar siz de bilin, şu an sürprizi size gösteriyorum arkadaşlar. Çok güven diyorum yani.
Açayım mı?
Açma. Açalım mı arkadaşlar? üç, iki, bir.
Bu ne?
<laughs> Gökçe'cim bunu aç. Aç.
Daha sonra.
Aa, çok mutlu oldu arkadaşlar. Arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz?
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Gökçe'ye bir sandalye aldım. Arkadaşlar yeni zaten belli, görüyorsunuz.
Ben kurumayı devam ediyorum.
Ay beğenmedin mi?
Beğendim ama ben kurmayı devam ediyorum.
Arkadaşlar bakar mısın, ufacık, çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Yani umarım siz de bunu sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. Ve çok tatlı. Gerçekten Trendyol'dan sipariş aldık. <laughs> Arkadaşlar ben de Gökçe'nin sandalyesini kaptım ve oturdum. Gökçe arada sanırım beğenmedi arkadaş. Öbür odaya gitti. Kutuları oynuyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ben bunu neyle anlıyorum? Like sayısına göre arkadaşlar. Ne kadar like sayısına, ne kadar like sayısı olursa ben, beni de o kadar mutlu edersiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.